Merhaba babacığım.
Annenle konuşabilir miyim?
Kiminle konuşuyorum?
Lütfen annenle konuşmama izin ver.
Anne, biri seninle konuşmak istiyor.
Ben Catherine Dillon.
Bu kocanın telefonu değil mi?
Efendim?
Değil mi?
Evet ama siz kimsiniz?
Şu an nerede biliyor musunuz?
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Size lanet bir soru sordum. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Eşim Kaliforniya'da iş gezisinde.
Hayır değil.
Ben...
O insanları kaçırıp sonra da öldürüyor.
Bu bir şaka mı? Eğer öyleyse...
Hayır, lanet bir şaka değil.
Sam, orada mısın?
Onunla konuşmak ister misin? Bekle bir saniye. Telefonu ona veriyorum. Sana bir telefon var.
Sam, orada mısın? Sam! Orada neler oluyor? Sam! Konuş benimle.
Adım Jessica Swanson. Ve bu benden son haber alışınızsa sebebi kocanızın beni öldürmesidir. Aynı Robert isimli bir adamı öldürdüğü gibi.